What a strange road I've taken.
Kardeşlerimin sevilen ikilisi Lizge Cömert ve Bilal Yiğit Koçak'la bomba gibi bir röpörtaj gerçekleştirdik.
Zulüm bir insan olabiliyorum o dönemlerde.
Evet, yani bunu bana sorun.
Çalışkan birisin. Ya, teşekkür ederim, çok sağ
Evet, sen de öylesin. <laughs>
Çok güldük, çok eğlendik.
ol. Ben acayip keyifli oynuyorum o sahneleri.
Bu arada diyorum ki içini döküyorsun galiba <laughs> diyorum yani hani.
Benzer ve farklı yanları.
Şimdi sen beni öveceksin.
Tamam, şimdi ben de mi sıra? Yiğit bana önceden söylemişti övmem gereken şeyleri de.
Konuştuk.
<laughs>
Sette en çok neye gülüyorlar?
Bu soruya net bir cevabın var mı senin?
Benim kafamda net bir cevabım var.
Unutamadıkları sahneler.
O sahne güzeldi.
Evet, güzeldi.
Hissiyatı büyüktü bende.
Yani. <laughs>
Lizge Cömert ve Yiğit Koçak'la çok özel anları kaçırmayın.
Bizi izlemeye devam edin. Ayrıca Dizi TV'de takipte kalın.
Görüşürüz.
But it don't matter now.